Zâlike huvel fevzul azîm. Bu büyük bir kurtuluştur. Ebedi cennette kalmak büyük bir kurtuluştur. Cenneti görmediğimiz için bu dünya gibi bir şey zannediyoruz, değil mi? Hayır. O cenneti görenler bu dünyadan vazgeçtiler. Var mı görenler? Var. Peygamber Efendimiz var. Sahabelerden bazıları gördüler. Ve daha elindeki hurmaları yemeden savaşa katıldılar o cennete kavuşmak için. Evlendiler, o gece zifafa girmeden savaşa katıldı o cenneti görmek için. Peygamberimiz anlattı, o da öyle Peygamberimizin anlattığından öyle bir yakın oldu ki o cenneti görür gibi oldu. Ve de cennetlerine kavuştular. Bizler müminiz, bizler inanıyoruz. Rabbim cümlemizi o cennette böyle yine beraber eylesin. Amin.
Amin.
Yevme yekulul münâfikûne vel münâfikâtu. Önceki ayette ne anlattık? Müminler, Habibim görürsün yarın ahirette diyor. O müminler, mümin erkekler ve mümin kadınlar önlerinden yanlarından nurlarıyla beraber ilerlerler. Öyle koşarak gidiyorlar. Şimdinin projektörlü arabaları gibi. Bembeyaz yan taraflarında böyle süze süze yolda gidiyor. Önü de bembeyaz, yanı da. Müminler hep böyle ışıklı, ışığı kendinden. Dünyada almış, namazdan, ibadetlerden, Kur'an'dan, Peygamberimizin sünnetinden, farzları yaşamış, günahlardan sakınmış. Bunu anlattık birinci ayeti. İkinci ayette de Habibim, yevme yekulul münâfikûn vel münâfikât. Münafık erkeklerle münafık kadınlar da yarın ahirette diyecekler. Kafirler zaten ebedi cehenneme combut gidecekler. Ama mümin gibi görünüp dünyada, mümin görünüp gibi mümin olmayanlar ahirette ayırt edilecekler. Ferikun fil cenneti ve ferikun fis sair. Bir grup zorla ayrılacaklar. Siz kafirdiniz, münafıktınız. Öbür yola zorla götürülecek. Berikiler de müminler dünyada yaşadığı için cennete doğru sevk edilecekler. Ayırt edilecekler. Eskiden böyle şeyler vardı. Patosa atılırdı. Patostan sonra bir de o çeç mi derler. Buğdayları ayrıdan bir makineye atarlar. O makineyi eline çevirirlerdi. Kalburları var böyle sıra sıra. Buğdayı ayrılır, arpası ayrı, darısı ayrılır. Her şeyi ayrılır. Taşı toprağı da ayrılır. Ayrı ayrı gözlere döker, onları da çuvallara doldururlar. Şimdi ahirette, bu dünyada her şey karışık.
Adamın kalbini okuyamazsın ki, münafık da diyemezsin. Ama öbür dünyada ayrılacaklar diyor. O gün onları görürsün münafık erkekler ve münafık kadınları. Lillezine amenu, iman edenlere derler ki, sesleniyorlar. İman edenler ışıklarını yakmışlar iman nurundan. Geçenlerde ne anlatmıştım? Bu parlayan fosfor gibi parıl parıl parlıyorlar. Her tarafı parlatarak gidiyorlar. Geriden zinne gibi karanlıkta kalmış münafıklar, kafirler zaten atılmış cehenneme. Münafıklara da Allah ibret olsun diye, dünyada müminlerin arasında saklanıyorlardı ya, ibret olsun diye onlara da seslendiriyor. Sesleniyorlar. Gösteriyor onlara, tamam mı? Unzurna, bize bakın, bize dönün, bize yardım edin. Nektebis min nurikum. Sizin ışığınızdan alalım, sizin ışığı az bekleyin de sizin ışığınızla biz de yol kat edelim. Biz de ilerleyelim, bekleyin diye bağırıyorlar münafıklar. Gîlerci'u verâekum. Müminler diyorlar ki, irci'u, dönün, verâekum, dünya dönün, arkanıza dönün. Feltemisû nura, dünyada arayın, biz orada aldık geldik. Bu aküleri orada doldurduk. Allah'ın emirlerini yaşadık, yasaklarından sakındık. Allah'ın Kur'an'ına göre yaşadık, Allah'ın peygamberine uyduk. Gidin dünyadan alın bu ışıkları, bu nurları diyecekler. Yani güya onlardan sebep onların arasına kaynayıp da cennete gideceğini zannediyorlar. فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ. Aralarına Rab diye bir sur inecek. Aralarına bir kalın bir beton perde küt diye inecek. Müminler ilerliyorlar. Hızlı bir şekilde koşarak ışıklarıyla beraber otoban gibi gidiyorlar cennete doğru. Münafıklar karanlıkta kaldılar. Güm diye araya da bir perde indi mi? Lehu bab, onda bir kapı var. Şimdi böyle çelik camlar var, kalın. Görüyor ama oradan ne güzellik geliyor ne bir şey yapıyor. Batinuhu fihir rahme. Onun iç tarafı diyor rahmet, cennet taraf, ışık, aydınlık. Ve zahiruhu min gıbelil azab. Dış tarafı da diyor azap tarafından. O yanıcı soğuklar, o dondurucu, dondurucu soğuklar, yanıcı sıcaklar bu tarafta perişan oluyorlar. Öbür tarafta cennet, türüm türüm kelebekler uçuşuyor. Çiçeklik her taraf.
Bunu Allah anlatıyor, hikaye anlatmıyoruz. Allah'ın Kur'an'ı. Yunaduneke elem neküm makum. Münafıklar bağırıyorlar hala. Elem neküm makum, biz sizinle değil miydik? Dünyada beraber çalıştık, beraber aynı evde oturduk, aynı sokakta, aynı mahallede. Yahu beklesenize, bize yardım etsenize, bak aramıza da bir perde indi. Kalu bela, evet beraberdik ama velakinnekum fetentum enfusekum. Siz kendi nefsinizle fitneye düştünüz. Şeytan veya nefsiniz size fitne verdi, siz de onu dinlediniz. Feterabbestum, ve de siz de onu, o fitnelenmeyi zaten istediniz diyor. Beklediniz zaten. Vertebtum, ve şüpheye düştünüz, gevşeklik yaptınız. Zaten İslam'dan soğuk durdunuz. Şeytana ve nefsin vesvesesine zaten açık durdunuz. Ve garratkumul emani, ve sizi kuruntular aldattı diyor. Müminler onlara cevap veriyorlar. Hatta câe emrullah, ve Allah'ın emri sonunda geldi. Ve garrakum billahil garur, ve sizi ziyade aldatan şeytan da, şeytanın kucağına düştünüz. Siz onu istediniz, o da sizi aldattı diyor. Biz Rabbimizi istersek Rabbimiz bize rahmetini indirir, bize kolay eder, ibadetler kolay gelir. Allah Celle Celaluhu kulum bana diyor, yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Kulum bana karışla gelirse ben ona arşınla gelirim diyor. Allah Celle Celaluhu kulunu affetmek için bahane arıyor. Ama dünyada gevşeklik yaparsak, o zaman şeytana kendimizi teslim edersek o da bizi aldatır. Dolayısıyla kendi kendini insan aldatmış oluyor. فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ. O gün sizden bir fidye de alınmayacak. Para getirin de kurtulun, şunu yapın da kurtulun denilmeyecek. Dünyada belki paran söker, belki avukatın vardır, belki dayın vardır. Ama ahirette imanınla, ibadetlerinle kurtulacaksın. Başka türlü kurtuluş yok. وَلَا مِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Ve münafıklara diyor, ey münafıklar, sizden bir karşılık fidye de alınmayacak, parayla da kurtulamazsınız. Ve velâ minellezine keferu, ve kafirlerden de bir fidye alınmayacak. Kafirler de münafıklar da hepiniz dünyadaki kazandığınızla beraber cehenneme doldurulacaksınız diyor. Me'vâkumun nâr. Onların varacakları yer cehennemdir. Hiye mevlâküm. O ise Size yaraşandır. Size yakışan da cehennemdir diyor. Ve bi'sel masir. O ne kötü varılacak yerdir. Evet, diğer ayet. Elem ye'ni lillezine amenu. İman etme vakti gelmedi, iman edenlere vakti gelmedi mi? En tehşa'a kulubuhum. Kalplerinin ürperme vakti artık gelmedi mi? Li zikrillahi, Allah'ı zikretmekten kalplerinin ürperme vakti gelmedi mi artık diyor. Neler başımıza geldi? Depremler geldi, hastalıklar geldi. Kar göçükleri geldi. Sel felaketleri geldi. Geldi de geldi. Hala gaflet içerisindeyiz. Allah'ı hatırlayıp da kalplerinizin ürperme vakti gelmedi mi ey müminler diyor Rabbimiz. Ve mâ nezele minel hak. Hak'tan indirilenleri görüp de hala kalbinizin ürperme vakti, hala hakka dönme vakti gelmedi mi? Ve lâ yekûnû kellezîne ûtül kitâbe min kabl. Sizden önceki kendilerine kitap verilip de zaman geçip peygamberlerin dininden uzaklaşıp da batıla doğru yönelenler gibi olmayın diyor. Hak din olanlar ilk zaman onlar da haktı ama peygamber gitti, her şeyi bıraktılar. Bırakmayacağız. Kitabımız Allah'ın kitabı yanımızda, peygamberimizin sünnet-i seniyesi yanımızda, hak olan, ahir zamanda olan Hazreti Muhammed Mustafa'nın dini üzere devam edeceğiz kardeşlerim. Fetale aleyhimul emedü. Onların üzerine uzun zaman geçti. Peygamberlerinden, kitaplarından soğudular, uzaklaştılar. Fekaset kulubuhum. Onların kalpleri katılaştı. Sen uzaklaşırsan Allah da senin kalbini katılaştırır. Ve kesirun minhum fasikun. Onlardan çoğu yoldan çıktılar. Bir takımları devam ettiler. O zaman hak üzere öldüler. Eskiden. Bir takımları hak üzere öldüler. Bir takımların çoğu da, onların çoğu da diyor, fasık olarak gittiler, yoldan çıktılar. İ'lemû ey kullarım, ennallâhe muhakkak Allah yuhyil erda ba'de mevtiha. Yeri öldükten sonra diriltir. Bakın burası bize bir ders verecek. Bu ayet.
Rabbimiz ayetlerinden tesirlenmeyi cümlemize nasip eylesin. Ey kullarım, şunu iyi bilin ki ennallâhe yuhyil erda. Muhakkak Allah yeryüzünü diriltir. Şimdi arkadaşımıza söyledim. Kamerayı ara sıra şöyle bir çevir. Elhamdülillah kalbimizde desinler demesinler veya şöhret değil. Bir kişi daha vaaz dinler diye şunu çekiyoruz. Bunu iyi bilin. Çünkü insan ölür, eseri kalır. Eşek ölür, semeri kalır. Ölürsün ama binlerce yıl ne olur? İnsanlar dinledikçe hem sana sevap gelir hem insanlar istifade eder. Değil mi? Kafirler gavurluklarını bu interneti çok iyi kullanıyorlar. Ama bizler günah olanından sakınalım arkadaşlar. Sevap olanlarını iyi kullanalım interneti. Ne yapalım? Yayalım her tarafa. İnsanlar hakkı işitsinler. Batıl olanlarını dinliyorlar, merak etmeyin. Binlerce abone yapmışlar. Batıl olanlar da var. Batıl olan gruplar da var. Onlar öyle bir çalışıyorlar ki Müslümanların çocuklarını kandırıyorlar. Onun için ne yapalım? Bu abone olma işi var. Bu YouTube'da ehli benim kanalım diye söylemiyorum. Ehli sünnet vel cemaat alimlerimizi hepsini takip edin, dinleyin. Çok güzel. Ne güzel çiçekleri var, ne güzel balları var. Nefis sohbetleri var. Bir dinleyin bakın gerçekten. Rabbim sayılarını artırsın. Amin. Onun için ahir zamanda ne yapıyoruz? Gaflete düşüyoruz. Hayvan yalaktan sulanır, insan nereden? Kulaktan sulanır. Dinleyeceğiz, hakkı dinleyeceğiz ki imanımız artsın. Arkadaşımıza dediğimizde o da ne dedi biliyor musun? Hocam bazıları uyuyorlar da kameraya uyur şekilde gelmesinler diye çevirmiyorum dedi. Hadi şimdi uyuyabilin bak. Ansızın çevirebilir. Bu korku yeter onlara, tamam. Evet. Rabbimiz buyuruyor ki İ'lemû ey kullarım ennallâhe yuhyil erde ba'de mevtiha. Muhakkak Allah yeri öldükten sonra diriltiyor. Şimdi sonbahar kışa girdik. Yerdeki bütün yeşillikler öldü değil mi? Düşünsenize karıncalar yuvalarına girdi. O geçici olan kelebekler, türlü hafif böcekler yok oldu gittiler. Ama bir dahaki sene nereden türüyorlar bunlar? Hadi karıncalar yuvasından çıkıyorlar. Kaplumbağalar topraktan, yılanlar topraktan çıkıyor. Kurbağalar topraktan çıkıyorlar ama o ufak tefek böcekler, sinekler, minekler nereden türüyorlar? Allah'ım tekrar onları ne yapıyor? Halk ediyor. Ey kullarım, şunu iyi bilin ki Allah yeri diyor, yerdeki olan her şeyi öldükten sonra diriltiyor.
İlkbaharda bir bakıyorsunuz yemyeşil olmuş. Ağaçların dalları rengarenk çiçek olmuş. Kışın bakıyorsunuz ki hepsi dökülmüş, bütün otlar, çöpler hepsi rüzgarla savrulmuş gitmiş. Hiçbir şey yok. Bunu anladık mı? Kad beyyennâ lekumul âyâti leallekum tâkilûn. Allah ayetlerini böyle beyan ediyor ki leallekum umulur ki tâkilûn, akledip düşünürsünüz diyor. Ne demek istediğimi anlarsınız diyor. Böyle filmlerle, dizilerle beynimizi çökertmeyelim. Allah'ın nur olan Kur'an'ını dinleyerek beynimizi canlandıralım. Tefekkür edelim kardeşlerim. Bak ne demek istiyor burada? Akledin, düşünün diyor. Umulur ki düşünürsünüz. Allah nasıl bu yerdekileri yok ediyorsa bizleri de tekrar yok edecek, tekrar diriltecek. Mahşer yerine toplayacak. Bir mana daha var. Zahir manası bu, değil mi? Bir manası daha var. Nasıl ki yeryüzünde her şeyi kuruttuğu gibi İslam'dan, peygamber zamanından sonra insanlar nasıl ki İslam'dan uzaklaştıysa, ama sen gayret edersen o kalpler tekrar canlanır. Allah'ın Kur'an'ına çevirirsen, peygamberin sünnetine çevirirsen, sahabe devri gibi kalbiniz tekrar canlanır, dirilir demek istiyor. Böyle manevi manaları da var.